Merhaba arkadaşlar. Bugün daha önceden yazdığımız iste- combo box'ın istediğimiz plakayı seçtiğimizde sağındaki list box'a hangi şehre ait plaka olduğunu yansıtan programın inceleyeceğiz. Yavaştan başlayalım. Çıktısı bu şekilde olacak. Sol tarafta bir combo box var. Şehrin plakasını seçiniz tarzında. Sağda bu seçtiğimiz plakaya göre hangi şehir olduğunu yazacağı bir list box ve göster butonu. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi seksen bir tane plaka var. seksen bir şehire. İlk olarak biri Adana, yedi Antalya, otuz dokuz Kırklareli, yirmi iki Edirne, elli dokuz Tekirdağ, seksen bir Düzce, altmış bir Trabzon, kırk iki Konya, otuz altı Kars, otuz dört İstanbul, dokuz Aydın, otuz sekiz Kayseri. Böyle devam ediyor. altmış altı Yozgat. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.